Şimdi bir dermatoloğun çantasını açsak, içinden ne gibi dermatolojik kozmetik ürünler çıkar diye sana güzel bir soru soruyorum.
Tabii ki değişebilir kişiye göre.
Mesela sen yağlı ciltlisin. Hadi.
Ben de önce bir güneş kremi var tabii ki. Su bazlı.
Su bazlı, yağlı cilde uygun. Okey.
Lip balm. Dudaklarım çok kuruyor. O yüzden mutlaka dudak nemlendiricisi bulunduruyorum. El kremi. Elimizi çok çok yıkıyoruz.
Eller.
Yıkadığımız için çok kuruyor.
Yani bir de biz Eskişehir'de yaşıyoruz. Hava çok soğuk ve kuru.
Kuru.
Doğal olarak mutlaka bir nem takviyesi gerekiyor. Ve de sık sık el yıkadığımız için eller, dudaklar açıkta kaldığı için bence de.
Bir de güneş gözlüğü.
Evet.
Güneşe çıkınca gözlerimiz kısılmaması için.
Kırışırız.
Evet, kırışırız.
Evet, bence de mantıklı.
Bu kadar şu an. Başka bir şey yok çantamda. Senin ne var?
Benim ne var? <laughs> Kocamın fotoğrafı var, çocuklarımın. Kozmetik olarak onları kullanıyorum, bakıyorum, mutlu oluyorum. Ya tabii ki ben de zaten kesinlikle güneş koruyucu bulunduruyorum. Özellikle ben İzmir'de, Ege'de çok yaşadığım için orada güneş çok daha etkili. Ultraviyole endeks çok yüksek. Güneş koruyucu açık tenliyim özellikle de tekrarlamam gerekiyor. Çilliydim ben çocukken. Tabii çile ve lekeye yatkınım o yüzden de. Onun dışında ben su tüketimine dikkat ediyorum. Mutlaka çantamda bir yola çıkacaksam, seyahate gideceksem illaki su bulundururum. Yine senin dediğin gibi el kremi, dudak kremi, hani çantanın büyüklüğüne göre şekilde sığdırmaya çalışıyoruz.
Seyahate çıkarken daha fazla ürün koyuyorum.
Evet, ya şeyler var, mistler var. Ben onları çok seviyorum. Nem için özellikle. Hem böyle makyajınızı da bozmuyor. Cildin kuruluğunu hissettiğinde hemen onu bir iki püskürterek sağlayabiliyorsun. Nem ihtiyacını karşılayabiliyorsun. Onu seviyorum, mistleri. El kremlerini de seviyorum. Onun dışında işte dudağı söyledik. Güneş koruyucu söyledik. Güneş gözlüğü benim için de çok olmazsa olmaz. Işığa karşı çünkü daha hassasız. Biz burada çok lazer işlem yaptığımız için de hassasiyetimiz artıyor diye düşünüyorum. Bir de botoksunu korumak için de tabii gözlük gerekiyor. Yoksa böyle gözlerini kırıştırmaktan botoks da gidiyor. Yani güneş gözlüğü bence çok önemli. Eğer böyle uzun yola gideceksen mutlaka ben katlanabilir şapka da koyarım. Çünkü hani gerçekten şapkanın özellikle alın bölgesini ve gözleri de ışıktan koruduğu, perdelediği için çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Şapka kullanmayı da hani çok severim o yüzden.
Evet, yani bunu da söylemek istiyorum aslında. Şimdi lafı açıldı. Yani güneşten korunurken kremlerden daha çok fiziksel koruma çok daha iyidir.
Evet.
Şapka kullanımı, işte kıyafetin böyle güneş koruyucu kıyafet olması. Yani kat kat krem sürmektense eğer yapabiliyorsanız, fiziksel koruma yapabilirseniz etkili olur.
Evet, evet. Tabii. Çok daha etkili. Ben mesela genellikle böyle uzun kollu bir gömlek bulundururum çantamda yazlık yerde. Çünkü gün ortası diyelim pazara gittiniz, sahilde bir yürüyüş yapmanız gerekti. Yüzünüze güneş koruyucuyu tatbik ediyorsunuz ama tüm vücudu korumak her zaman mümkün olmuyor. Hava sıcak da olsa mesela atlet şortun üstüne şöyle uzun o tonik gibi şeyler Kullanılabilir.
Evet, uzun böyle üstüne alacağın bir şey.
Hem de daha mekanik koruma ultraviyoleye karşı bizi korur. Bir de sonrasında hastalar diyorlar ki işte benlerim arttı, benlerim çoğaldı, sırtımda lekeler oldu. Tabii bunlar da yine güneş maruziyeti. Özellikle ön kollar, şort giyiyorsanız eğer dizden aşağı, yaşınız ilerledikçe güneşin hasar yaratması nedeniyle böyle beyaz lekeler de oluyor. Mesela onu çoğu hasta vitiligo zannediyor, ala hastalığı zannediyor. Şunu unutmayalım ki güneş koyu renk leke yapabildiği gibi kısa vadede, uzun vadede de beyaz renk lekeler, ön kol ve dizden aşağı bacaklarda özellikle dekolte kullanan kadınların gerdan bölgesinde hem açık renk hem koyu renk lekeler olabiliyor. Çünkü bu bölgeyi de aslında bir fularla belki ya da bir gömlekle güneşten korunmuyoruz, korumamız lazım.
Tavsiyeler oldu.
Evet.